Gün sonu kaldığı yerden devam ediyor. İlk konuğumuzsa Dinamik Menkul Baş Ekonomisti Enver Erkan. Enver hoş geldin, iyi haftalar olsun.
Merhaba Özlem, hoş bulduk. İyi haftalar.
Evet, şöyle hemen senden bir Türkiye'nin e, enflasyon raporu gelen enflasyon rakamlarını konuşalım isterim. Çünkü burada her ne kadar baktığımızda enflasyonla mücadelede e, doğru bir yolda ilerleniyor mu, ilerlenmiyor mu? Gelen rakamlar, detaylar, gıda ve enerji tarafında yaşanan ve yaşanabilecek olan krizler, petrol fiyatlarındaki yükseliş burada sence genel bir yurt içi yorumuyla nasıl yön bulacak?
Şimdi tabii enflasyondaki düşüş yıllık oranların gerilemesi anlamında bir düşüş ve e, burada çok yoğun bir şekilde baz etkisi işlemeye devam ediyor. Zaten e, Kasım'da başlamıştı bu baz etkisi kaynaklı düşüş ve şu an halen e, devam eden e, bu e, mekanik etkiyle beraber e, yüzde ellilere doğru gerilemiş, yüzde elli bandına doğru gerilemiş bir enflasyon var. Ee, tabii e, bu çok yüksek oranda geçen yılın e, aşırı fiyat artışlarının hesaptan çıkmasıyla beraber elde edilmiş bir düşüş patikası. E, biraz da tabii e, e, enflasyonun e, biraz daha açıkçası hız kaybetmesini sağlayan, çünkü Ocak'ta altı nokta yedilik bir aylık enflasyon vardı. Şubat'ta üç nokta ikilik bir aylık enflasyon vardı.
Çok çok küçük bir balla keseyim sözünü.
E,
Son dakika haberimizde verelim. Amerika'nın I S M imalat P M I rakamları da beklentinin altına geldi. Bu da aslında hızlıca bir enflasyon detayı aldıktan sonra bunu da hemen sana yorumlatalım. kırk altı nokta üç. Yani rakam gerçekten hem el eşiklerinin altında hem de beklentilerin altında. kırk yedi nokta beşti beklenti. Bir önceki rakamda burada önemli bir sektör tarafında resesyonu çok konuşmuştuk geçen sene. Ay, ge-, geçen hafta hemen düzelteyim efendim. E, bu sanki biraz, e, tekrar konuşacağımız önemli başlıklar arasında gibi görünüyor. Sözü hızlıca yine sana devrediyorum. Buyurun Enver.
Evet, e, enflasyondaki hız kaybından bahsediyordum.
Evet.
E, Mart'taki e, iki nokta üçlük e, aylık artış önceki e, ayların e, gerisinde. Biraz tabii e, kurların görece yatay seyri, e, enerji fiyatlarının geriliyor olması, buradan azalan bir geçişkenlik de söz konusu. E, haliyle manşet enflasyon hızlı bir şekilde geriledi. Yani çekirdek enflasyonda da gerileme var ama Ee, şu an e, gördüğümüz üzere makas e, ikisinin arasında çok dar ve zaten çekirdek enflasyondaki hareket biraz daha inatçı e, bir şekilde gerçekleşiyor. Yani çok yoğun bir şekilde temel mal ve hizmetler tarafına yoğunlaşmış e, bir e, fiyat katılığı durumu söz konusu. E, ve e, görünen o ki baz etkisi geçtikten sonra manşet enflasyondaki düşüş de e, sınırlanacak.
Yani petrol ve emtia fiyatlarındaki dalgalanmaları zaten e, dışladığımız zaman e, bu, bizim burada içerideki dinamiklerimiz e, daha fazla ön plana çıkıyor. E, ve e, hem seçim öncesi ekonomi duruşu hem de seçim sonrası yansımalar e, biraz açıkçası enflasyon açısından ileri dönem riski teşkil ediyor. Seçim öncesi duruş neden e, risk teşkil ediyor? Çünkü politika alabildiğine gevşek, e, halen düşük faiz oranlarının e, uygulandığı, dolayısıyla tüketimin e, çok e, cezbedici olduğu, aynı zamanda ekonomiyi canlı tutmak için e, talep yaratan e, yüksek ücret zamları gibi, erken emeklilik gibi, e, teşvikler gibi unsurlar var. E, depremden sonra bunun içerisine e, yüksek e, hükümet mali harcamaları etkisi de girdi. Depremden sonra, düzeltiyorum, seçimden sonra neden artabilir? E, her türlü sonuç ne olursa olsun e, bir ekonominin e, bir acı reçeteyle karşılaşacağı burada anlaşılıyor. Yani bunun e, tabii hani yüksek faiz oranlarının uygulanması hemen geçilmesi şeklinde mi olup olmayacağı konusu çok belirsiz ama kur bu tarafta e, çok önemli bir e, yerde duruyor. E, çünkü e, her türlü bir e, seçim sonrası artış olabilir e, görüntüsü var e, sonuçtan bağımsız olarak. Yani bu e, bir gevşek politikalar kaynaklı düşük T L reel getirisi ve e, bunun tabii ki politika araçları e, dışında yan araçlarla savunulmasının sürdürülebilir olmaması etkisi. İki, ortodoks politikalara dönüldüğünü varsayalım. Bu sefer kuru sabit tutan mekanizma e, serbest bırakılacağından dolayı bir e, volatilite durumu e, söz konusu olabilir. Artı zaten e, her iki hesaplamada da baz etkisi yılın ikinci yarısında olmayacağından dolayı enflasyon bir noktalarda belki yüzde kırk beşin biraz altında dip yapabilir ama sene sonuna doğru tekrardan yüzde ellinin üzerine e, doğru yükselebilir görünüyor.
Yani yükselişi tetikleyecek, daha doğrusu oraya taşıyacak çok önemli noktalar var. Emtianın en özellikle özellikle, özellikle petrol tarafı ve petrolle dolar tarafındaki bu hareket gerçekten enflasyonun çok sanki böyle hani bir yıl iki bin yirmi üç değil de iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılına kadar e, konuşturacağı benziyor. Bir konuğum vardı. Kulaklarını çınlatayım. Enflasyon gel dersin gelmez, geldi mi de git dersin gitmez. Böyle bir e, şey tarafı var yani. Ayarsız mı diyelim. Öyle bir tarafı var. Dünyada da bunun çok görülmüş örnekleri de var. Peki o zaman ben gidelim. Derim şu Amerika'nın gelen verileri. Yani tabii ki bu petrol tarafı bugün çok konuşuldu. E, petrolde tekrar seksen beş dolarların üzerine gördük Brent tarafında. Arz kısıntısı, muslukları açma kapama benim elimde diyor. O Suudi Arabistan başta olmak üzere OPEC artı ülkelere. Yani biz her ne kadar işte resesyon endişesi vesaire desek de, petrol düşer mi desek de orada küçük bir musluğu şöyle kısma fiyatları tekrar seksen doların üzerine hızlıca taşıyor. Tekrar enflasyonu konuşan ülkeler başta olmak üzere buraya tepki gösteriyor. Birincisi petroldeki bu, bu yükseliş tarafında dur diyen bir ülke olacak mı? Bununla ilgili dünyada bir Birleşme ya da nasıl diyelim bir burayı yönetecek bir sence bir e, mekanizma olabilecek mi? Bir ikincisi Amerika hem enflasyonla mücadelede faiz kararlarında anlık değişkenlikleri nasıl değerlendirsin hem de gelen verilerle resesyon endişesini ne kadar nasıl taşıyor?
Şimdi petrol e, tabii hızlı bir reaksiyon verdi. E, OPEC Plus'tan beklenmeyen üretim kesintisi e, kararı çerçevesinde. E, yani burada hani kümülatif olarak bakacak olursak tabii Suudi Arabistan'ın ve Rusya'nın başını çektiği e, toplamda da bir nokta altı milyon varile dayanacak bir e, azalan petrol arzı e, söz konusu. E, tabii bu direkt hani bu şekilde mi gerçekleşir? Çünkü e, yatırım ve teknik e, anlamda e, sorun yaşayan ülkeler var zaten petrol üretimi e, noktasında. Yani gecikmeli mekanizmalar da söz konusu e, olabilir. E, bir de Irak petrolünün sevkiyatı konusunda e, tarafların e, anlaşma durumlarını e, takip ediyor e, durumdayız. Yani oradaki e, sevkiyat azalması konusu da önemliydi. E, Irak petrolünün dünyaya dağılımı e, noktasında. Şimdi tabii eğer burada fiyatlar artıyorsa, yani her türlü zaten Amerika'nın karşı olduğu bir e, durum. E, bir anlamda da hani Amerika stratejik rezervlerle petrol pompalaması e, yoluyla buna bir karşı koyar mı? E, bu konu çok önemli çünkü Suudi Arabistan'ı daha fazla petrol pompalama konusunda e, ikna edememişti Amerika.
Evet.
E, ve e, pahalı bir petrol etkisiyle e, beraber şu anda benzin fiyatları açısından üreticiler, tüketiciler nezdinde Amerika'nın yaşayabileceği, tabii ki petrol ithalatçısı her ülkenin yaşayabileceği bir enflasyonist baskı durumu söz konusu olacak. Resesyon bu işin ne tarafında olur? Talep tarafını e, tabii ki yok edecek derecede olursa o zaman petrol fiyatlarının etkisini enflasyonist mi deflasyonist mi noktasında tartışmaya devam edebiliriz. Ama sadece arz dinamiğine odaklanacak olursak bu şimdilik enflasyonist bir durum. Petrol ihracatçısı ülkelerde seksen doksan dolarlar seviyelerinde bir dengelenmeyi bu noktada arzu ediyorlar. Rusya açısından marjinal etki çok fazla değil çünkü birçok, yani bazı ülkeler ucuz Rus petrolünü kullanıyor ve buradaki marj Ural Rus petrolü ile Brent petrolü arasında oldukça açık bir şekilde seyrediyor. Yani otuz kırk dolarlık marjlardan burada bahsediyoruz. Ama batılı ülkeler Rus petrolünü kullanmadıklarından dolayı daha pek pahalı petrol kullanmak zorundalar. İşte o noktada da e, bloksal ayrışmalar söz konusu olacaktır. Yani burada daha e, fazla Rus petrolü kullanan ülkeler daha ucuz petrol alırken batılı ülkelerin daha fazla petrol e, fiyatına maruz kalmaları ve dolayısıyla da içeride bir enflasyon durumuna e, maruz kalmaları durumu e, söz konusu. E, şimdi tabii fiili azalmalar e, durumuna bakacağız. E, talep de aşağı doğru geliyor çünkü. Yani oradaki denge e, çok önemli. Yani dünya bir ek resesyon etkisiyle karşılaşırsa ki hesaplamalar Amerika'nın ikinci devrede bir resesyona gireceğini zaten e, bu noktada gösteriyor. O zaman fiyatlardaki e, seyir aşağı yönlü olur ve OPEC daha fazla e, üretim kesintisi yapmak durumunda olur mu? İşte orada çok e, ince bir denge durumu söz konusu olacak.
Çok teşekkür ediyorum Enver Erkan, değerli yorumların için sana. Ama bir iki dakikalık bir sürede altın onsu ile ilgili beklentilerini de alayım mı?
Ben teşekkür ediyorum.
Böyle bir konjonktürde petrol artıyor, dolar endeksinde kararsızlık, faiz kararları, altın onsu küresel anlamda sence hangi boyutu, e, yani iki bin doların üzerine taşıma ihtimali var mı aslında?
Şimdi altın fiyatı tabii eğer e, şimdiki petrol e, fiyatı artışını enflasyonist olarak yorumlayacaksak, enflasyonu da F E D faiz artışı veya F E D sıkı kalması noktasında yorumlayacaksak, en azından F E D faiz indirmeyecek noktasında yorumlayacak olursak, e, nette altın için negatif olarak okuyabiliriz.
Evet. Hı hı.
E, ama tabii e, şu an genel olarak bu faiz beklentilerinin küresel bankacılık stresi ve belirsizlikleri noktasında çok e, tırpanlandığını da bir e, düşünmek lazım. Halen enflasyona karşı duruş ön planda ama e, yukarı doğru hareket ettirilecek marjinal aralık artık oldukça daralmış durumda.
Hı hı.
Sadece soru şu: faiz indirimlerine ne zaman geçiyoruz? Muhtemelen şimdi geçmiyoruz çünkü enflasyon oldukça yüksek noktasında. E, ben o yüzden e, bu durumun bir kararsızlığa neden olacağını düşünüyorum. Eğer hani finansal piyasalarda burada bankacılık stresinin de azaldığı işaretleri eğer ki söz konusu oluyorsa eğer, o zaman e, D X Y'deki hareket, e, faizlerdeki olası durum veya sıkılık noktasında e, şu an altın açısından en azından e, bu aşamada marjinal bir yukarı hareket e, beklenmemesi e, gerekir diye düşünüyorum. Daha çok kararsız bir seyir, e, ileri geri seyir e, bekleyebiliriz.
Çok teşekkür ediyorum Enver Erkan, değerli katkıların için.
Ben teşekkür ederim.
İyi de bir hafta diliyorum. Tekrar gidiyoruz şimdi efendim.